Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Ada Masalı dizisinin baş oyuncuları Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan uyumlu fotolar geldi. Ben de bu fotoları sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler. Hoşça kalın.